Astana'ya gidelim şimdi. Güzel Zaytova karşımızda. Akorda Sarayı'nda, Astana'da bizi bekliyor. Biraz önce karşılama törenini aktardık. Güzel Zaytova'dan alacağız. Ziyaret önemli. İki ülke arasında ticaret hacminde hedef 10 milyar dolar. Buna ilişkin görüşmeler bugün yapılacak ama kritik zirve yarın. O zirvede Erdoğan liderlere hitap edecek. Asya'da güven arttırıcı önlemler ve işbirliği zirvesi, Rusya Devlet Başkanı Putin'le yapacağı görüşme ayrıca son derece önemli. Tüm dünyanın gözü dikkatleri de bu görüşmede olacak. Senden alalım bugüne ve yarına ilişkin notları, değerlendirmeleri.
Evet, Coşkun Ozan, Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Kazakistan'da resmi ziyaretlerde bulunuyor. Az önce de gördüğünüz gibi Cumhurbaşkanlığı Akorda Sarayı'nda resmi karşılama töreni gerçekleşti. Havaalanında da Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev karşıladı. Ardından Cumhurbaşkanlığı Akorda Sarayı'na geçtiler. Burada resmi karşılama töreni gerçekleşti. Gerçekleşen karşılama töreninde Erdoğan ve Tokayev heyetlerini birbirine takdim etti. İki lider tören alandaki yerlerini almalarından sonra iki ülkenin milli marşları dinlendi. Ardından Cumhurbaşkanı Tokayev ve Kazakistan Cumhurbaşkanı Tokayev ve Erdoğan ikili görüşmelere geçtiler. İkili görüşmelerin ardından heyetler arası görüşmeler yapılacak ve bundan sonra heyetler arası görüşmelerin ardından basın toplantısı düzenlenecek. Sizin de ifade ettiğiniz gibi Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Yüksek Stratejik İşbirliği Konseyi 4. toplantısı ve Asya'da İşbirliği ve Güven Arttırıcı Önlemler Konferansı'na katılmak üzere Kazakistan'ın başkenti Astana'ya geldi. 2 gün boyunca burada bulunacak, resmi temaslarda bulunacak ve zirveye de katılacak. Erdoğan'ın Kazakistan'ın başkenti Astana'ya gerçekleştirdiği resmi ziyarette iki ülke arasındaki stratejik ortaklık ilişkilerinin genişletilmesi için somut adımların atılması bekleniyor. Öte yandan tabii yarınki zirve Asya'da İşbirliği ve Güven Arttırıcı Önlemler Konferansı son derece, son derece önemli. Erdoğan bu zirveye de katılacak. Pek çok devlet, diğer ülkelerin devlet başkanlarıyla bir araya gelecek. Öte yandan Erdoğan'ın zirve kapsamında Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le bir araya gelmesi bekleniyor. Rusya'nın Ukrayna işgalinden bu yana tarafsız bir tutum sergileyen Ankara daha önce yaptığı açıklamalarda Kiev'le Moskova arasındaki olası barış görüşmelerinde arabuluculuk yapmayı teklif etmişti. İşte Erdoğan Putin'le Zelenski'yi barış görüşmeleri için bir araya getirmek istiyor. Tabii biliyorsunuz daha önce konuyla ilgili taraflar bunun olası olmadığına dair açıklamalarda bulunmuştu ve bu nedenle Türkiye arabuluculuğunda Rusya ve Ukrayna devlet başkanlarının bir araya getirilmesi son derece önemli.
Toparlayacak olursak ve Kazakistan'la Türkiye arasındaki ilişkilere de kısaca değinecek olursak biliyorsunuz Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan en son 2017 yılında Kazakistan'a resmi ziyarette bulunmuştu ve o zamandan bu yana iki ülke arasındaki karşılıklı ticaret hacminin 10 milyar dolara yükseltilmesi hedefleniyor. Hali hazırda Türkiye ve Kazakistan arasındaki karşılıklı ticaret hacmi yaklaşık 3,5 milyar dolar ve şu anda Kazakistan'ın en önemli büyük 5 ticaret ortağı arasında yer alıyor Türkiye. Ayrıca Kazakistan'da 3000'e yakın Türk şirketi faaliyet gösteriyor. Dediğimiz gibi Erdoğan Kazakistan'da resmi temaslarda bulunuyor. Yarınki zirveye de katılması bekleniyor. Ayrıca Putin'le de bir araya gelmesi bekleniyor. Biz de TRT Kazakistan temsilciliği olarak hem zirve hem ikili görüşmeleri takip etmeye devam edeceğiz. Coşkun Özen.
Evet, Güzel Zaytova çok güzel özetledi Astana'dan bize. Hem Türkiye-Kazakistan ilişkileri açısından hem de dünya barışının yeniden tesisi açısından son derece önemli bir ziyaret, kritik görüşmeler ev sahipliği yapacak. Öncesinde taraflardan açıklamalar gelmeye